Merhaba değerli hanımlar ve beyler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir Özbek e, böreği olan samsayı yapacağız inşallah. E, bunun için malzemelerimiz e, dört tane soğan, yarım kilo kıyma, bir tatlı kaşığı tuz, karabiber, bir adet yumurtanın sarısı. E, bu iç malzeme, e, malzemeler ve bu da e, hamurumuz. Hamurumuz da mayasız veya e, kar, kabartma tozu olmayan sade bir hamur. Un, tuz ve sudan oluşan bir hamur. Evet, şimdi kıymamıza soğanlarımızı ekliyoruz. Soğanlarımızı e, biraz irice doğruyoruz. E, Evet, hamurumuzu bu şekilde açtık. Evet, şimdi bu açmış olduğumuz hamurumuzu bol yağ dökerek yağlıyoruz. Zaten hamurumuzun tadını ve kıvamını veren de, lezzetini veren de daha çok bu yağdır. Bu yağ sayesinde hamurumuz kıyır kıyır bir hale geliyor. Evet, yağ, güzelce yağlamış olduğumuz hamurumuzu bu şekilde rulo haline getiriyoruz. Böylelikle hamurumun, hamurumuzun her tarafının e, yağla buluşmasını sağlıyoruz. Evet, bu ruloyu dört eşit parçaya ayırdık ve yuvarladık. Ardından da güzelce bastırdık ki e, yağımızı iyice yedirmiş oluyoruz bu şekilde. Bakın gördüğünüz gibi her tarafından yağ akıyor. Yani bu şekilde olması gerekiyor.
Evet, tekrar ikinci hamurumuzu açıyoruz. Açtık ve e, yağlama aşamasına geçtik. Bakın bol yağ ile hamurumuzu, yufkamızı güzelce yağlıyoruz. Her tarafını yediriyoruz. Daha önceden yağlayıp beklettiğimiz e, parçaları şu anda açmaya başladık. Evet, yağı iyice emmesini e, bekledik. Evet, güzelce açıyoruz. Bunun e, bu açıldığında çok büyük bir hamur yufka olmayacak. Evet, gördüğünüz boyutta, yani e, büyük boy açmıyoruz ve çok ince de olmuyor. Şimdi bu açmış olduğumuz hamura iç malzememizi ekliyoruz. Bakın malzememiz de bol bir şekilde ekleniyor içine. Önce her iki kanadını kıvırıyoruz. Ardından iki kulağını da yuvarlayıp sıkıştırıyoruz. Bakın şeklimiz böyle. Ee, bakın bu kulağını kıvırdığımız taraf aşağıda kalıyor, altta kalıyor. Düz olan taraf üste geliyor. Sayın hanımlar ve beyler, şimdi iki yüz yirmi iki yüz otuz değişebilir yani. Ya da e, sizin fırınınıza göre iki yüz derecede olabilir.
Bir. Bir.